Yok yok, bizimkiler beş oldu.
Bizimkiler dört oldu.
Ne küçük diyorum ya, bu küçük daha.
İşte tamam, dikkat edin. Aynı zamanda bırakacak yani, erken
Dikkat edin Muzo.
Aa, doğru zaten, doğru.
bırakmayacak. Dördü olduğunda bırakacak. İşte
Bak ne var?
dördü de o dört yaş on
Bak.
Auto.
aylıkken falan şey yaptı.
Sağ olasın el. Evet.
Anne bir daha.
Hadi git el ver hadi.
Bıraktı.
Handje geven. Knuffel geven.
Anne bir daha.
Merhaba, selam de.
Knuffel geven, knuffel, knuffel.
Anne bir daha küçük mü?
Alo de. Alo.
Ha?
Telefonu. Anne bir daha.
Küçük küçük anneciğim.
<laughs>
Sarılışını ölürüm.
Babacığım merhaba.
Merhaba de Cansu.
Güzel mi?
Merhaba. Merhaba ablası.
Başka ne yapıyor?
Ay abla, bu kedi maması benim arabada pişmiş pişmiş. Kaç gündür gidip geliyor yanımızda.
Heh, aferin. Emziği bırak bakalım. Nasılsınız abla, iyisiniz?
Minnoş'a kızlar hediyesi.
İyiyiz ablacığım, hoş geldin.
Hoş bulduk, sağ olun.
Ne var ne yok?
İyisiniz. İyi Allah'a şükür, bir yaramazlık yok.
Nasıl gidiyor?
Düğme ne?
Dolaşmaya geldik öyle bir.
İyi yaptınız abla.
Vallahi.
Babaannemiz bir heyecanlıydı, bir
Aynen, doğru doğru
Düğme ne?
heyecanlıydı.
vallahi.
Alo de hadi.
Ay aman
Alo de.
Merhaba.
aşka bakar mısın, güzelliğe bakar
Şeker mi orası?
Düşme düşme.
mısın?
Ha?
Hadi bu diken die
O arkadaşınızın.
Ya ya der gaat teruggeven. Maar ilk önce sarıl böyle ablalara.
Bu ne?
Merhaba ya. Büyüyünce daha çok anlayacaklar birbirlerini.
Hadi sarıl bakalım nasıl sarılacaksın fotoğraf.
Evet. Hadi knuffel ver, knuffel ver bir tane ablaya. Ablalara knuffel de ver.
Öpecek.
Aferin. Aferin. Aa, ne güzel bak.
Aa, ne?
Anne içine şeker de
<laughs>
Evet, şeker mi?
koymuşlar.
Bildiğin şekerler yok mu oyuncaklı? Onlardan annem o.
Evet.
<laughs>
Bak bu ne? Bu nasıl?
Prenses.
Bu ne düğme ne?
Ona basınca konuşuyor telefondan biri.
Göster Alenya hadi nasıl yapılıyor. Alo de Alenya.
Nasıl? Alo.
Alenya biliyor nasıl yapacağını. Yap bakayım Alenya.
Oh, şu an yere bakıyor.
Buraya mı basacağız?
Aşkım ama Türkiye'ye hazır gelmiş.
Nasıl öyle yapılıyor?
Aferin babası.
Evet.
Çok güzel hazır getirmişsin.
Alo yap bakalım.
Bir hafta ruhig.
Ya. Ne diyeceğim?
Alo, Auto sitzen.
Ne diyeceğim? Teşekkür, teşekkür de. Teşekkür.
Teşekkür.
<laughs>
Mach in der Auto sitzen.
Hmm.
Yok ama o ablalar eve gidiyormuş, sonra geleceklermiş. Tamam mı? Tamam.
Aa, bak ne güzel sarılıyor.
In der Auto sitzen.
Maar wij, die gaan naar huis eerst, een beetje slaapjes doen en dan zij komen terug huis. En dan die, zij roepen u wel.
Evet.
Gelin ablacığım bir gün ay,
Tamam.